Hadi yallah.
AK Parti Elazığ Milletvekilleri Tahir Öztürk, Metin Bulut ve Ejder Açıkkapı Cumartesi gününü Sivrice ilçesinde geçirdi. Dalış kıyafetleri giyildi, tüpler takıldı.
Sen çektin mi oğlum?
AK Parti Elazığ Milletvekili Metin Bulut, eşsiz yapısıyla görenleri kendine hayran bırakan Hazar Gölü'ndeki Batıkent'e dalış yaptı.
Uzun bir adım. Evet, uzun bir adım. İleri, uzun bir adım.
Dalış öncesinde açıklama yapan Milletvekili Metin Bulut, Hazar Gölü içerisinde Batıkent gibi bir hazine barınıyor diyerek, Sivrice ilçesindeki güzelliğin gelir getirici şekilde düzenlenmesi gerektiğini söyledi.
Gölümüz, Hazar Gölümüz bölgenin en önemli göllerinden bir tanesi. Yaklaşık 22 kilometre uzunluğu olan, 5-6 kilometre de eni olan ve derinliği de yer yer 200 metreyi aşan bölgenin en güzel göllerinden bir tanesi. Ve bu göl içinde bir hazine barındırıyor. Batık kent. Pek çok batıkta olmayan özellikleri barındıran ve içerisinde geçmişten kalan kalelerin, kiliselerin ve benzer yapıların bulunduğu çok önemli bir batık kent. Ama bu batık kent hep suyun altında kalmış batık olduğu için inşallah bugün Sayın Belediye Başkanımızla birlikte biz onu suyun yüzüne çıkartacağız. Suyun üstüne çıkartacağız. Bunun da Sivrice'nin tanıtımı açısından önemli olabileceğini düşünüyoruz. Sivrice çok güzel bir ilçe. Bu göl çok güzel bir il. Ama bu güzelliğin bir şekilde kalıcı olarak Sivrice'ye gelir getirici bir şeye dönüşmesi lazım. Katkı sağlayıcı bir unsura dönüşmesi lazım. Bu güzellik sadece burada saklı kalmaması lazım. Bu güzellikten bütün Elazığ'ın, bütün Türkiye'nin, hatta gerekirse yurt dışındakilerin faydalanması lazım. Bununla alakalı da tabii bunun su üstüne çıkartılması lazım, su yüzüne çıkartılması lazım, tanıtılması lazım.
Sivrice Belediye Başkanı Ebubekir Irmak, Batıkent'i Türkiye ve dünyaya tanıtmamız gerekiyor dedi.
Hazar Gölü'nü pislikten arındırıp turizm açacağız. Bu anlamda gerçekten Batık şehri Türkiye ve dünyaya tanıtmamız gerekiyor. Bu dönem daha çok şanslıyız çünkü hem Dalgıç abimiz, Metin abi milletvekilimiz bu konuda bize destekler olacak. Yani gölü turizme kazandıracağız. Burada bir hizmet verecek donatlarla birlikte bunlara bakacağız. Gerçekten hem böyle bunları yaparken hem de böyle gölümüzü kurtarmış olacağız. Ben de tekrardan iyi dalışlar diyorum.
Ekip dalgıç hocasıyla birlikte daha sonra Hazar Gölü'ne açıldı. Milletvekili Metin Bulut, Sivrice Belediye Başkanı Ebubekir Irmak ve dalış hocasıyla birlikte suya daldı.
Kamera nerede?
Milletvekili Metin Bulut'un sualtı macerası ise kameralara işte böyle yansıdı. Metin Bulut ve Ebubekir Irmak dalıştan çıktıktan sonra karada onları Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu, Elazığ Milletvekilleri Tahir Öztürk ve Ejder Açıkkapı bekliyordu. Dalış sonrası milletvekilleri Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu ile Sivrice'nin turizm değerinde konuştu.
Büyük kamera olması lazım. Işıklı.
Havuzda. Şimdi arkadaşlar irtibata geçerler.
İki yıldız dalış eğitmeni Suat Toksun, 40 dakikalık dalış yaptıklarını belirtti ve su altında detaylı incelemeler yaptıklarını söyledi.
Yaklaşık 40 dakikalık bir dalış yaptık. Bu 40 dakikalık dalışta tabii yapıların çekimini, sualtı videolarını hepsini aldık. Önceden de dalışlar yapmıştık fakat bugünkü dalışta biraz daha böyle detaylı yerlere girdik. Mağara demeyelim de böyle tünel tarzında yapılar vardı. Oralara girdik. Oranın da çekimlerini yaptık. Su soğukluğu yaklaşık 15 dereceydi. Bu tabii kışın 9 derecelere kadar düşüyor. Bildiğiniz gibi Türkiye'nin en derin göllerinden birisi burası. 247 metre civarında bir derinliği var. Fakat Batıkşehir üstten yapılar görünüyor. Dibi de yaklaşık 9 metre 10 metreye kadar bir derinliği var.
AK Parti Elazığ Milletvekili Metin Bulut ise Batık Kent geniş bir alana hükmeden bir yapı diyerek Batık Kent'in ülke turizmine kazandırılması için ellerinden geleni yapacaklarını belirtti.
Tabii dalış sporu bizim daha önceden de yapmış olduğumuz bir spordu. Hakikaten de severek yapmış olduğumuz bir spordu. Bugün kıymetli belediye başkanımızla Ebubekir Bey'le ve dalış eğitmenimizle Suat Hocam'la ve AFAD'dan yetkili arkadaşlarla birlikte çok güzel bir dalış gerçekleştirdik. Geçmişte ben de birkaç defa dalmıştım Batık Kent'e ama bu kadar detaylı gezmemiştik. Gerçekten çok geniş bir alana hükmeden bir yapı. Bu neyi getiriyor? Bu da hakikaten gölün altında ne kadar zengin bir yapının yattığını gösteriyor. Bu önemli. Yani dışarıdan özellikle dalış turizmiyle alakalı gelecek kişiler bir defada burayı bitiremeyecek. Belki de gezebilmek için defaten gelmeleri gerekecek. Bu da sürekliliği açısından önemli. Evet, gölümüz çok derin. En derin yeri 247 metre ama burada güzel olan tarafı Batık kentin yarısı suyun üstünde, yarısı da suyun altında.
Çok az derinlikte 10 metre, en derin yeri 10 metre, 5-6 metrelik kısımda, 7 metrelik kısımda da yapıları görmek mümkün. Bu da hem dalış riskini azaltıyor, hem dalış kolaylığı getiriyor, hem de turistik amaçlı dalışlara da olan meydan imkan tanıyor. Bundan dolayı da çok büyük bir avantaj. Ben biliyorum Sayın Kaymakamımız da bu konuyla yakından ilgileniyor. Sayın Belediye Başkanımız yakından ilgileniyor. Ve biz de bunun yakından takipçisi olacağız. Bunun bir an önce Elazığ'a, Elazığ turizmine ve ülke turizmine kazandırılması gerekiyor.
Dalış sonrası açıklama yapan Sivrice Belediye Başkanı Ebubekir Irmak ise Batık kentin turizme kazandırılması gerektiğini vurguladı.
Özellikle burayı turizme açmamız lazım. Yani batık kenti dünyaya tanıtmamız lazım. Yani burada gölün değerlerini anlatmamız lazım. Ki burada başka ülkelerde herkes bir gemiyi batırır, uçağı batırır, dalış turizmini açar. Bizim burada tektonik sonuç oluşan bir batık şehrimiz var, batık kentimiz var. Gerçekten buradan ciddi anlamda ilgilenmemiz lazım. İlgi odağının olması lazım. Sporcuların spor yapabileceği yerlerin olması lazım. Yani bu anlamda yani gölümüzü, batık şehrimizi daha çok tanıtıp bu organizasyonu daha çok yapmamız lazım.